Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler, erenlere gönül verenleri sevenler, onlara laf ettirmeyenler ve dahi duanın sadece bir müşkül zamanda elini açıp Cenab-ı Hakk'a yakarmak değil de her daim ibadet olduğunu, başlı başına bir ibadet olduğunu bile bilenler. Bugün dua bahsiyle alakalı iki güzel hadis anlatacağım size. Cenab-ı Hak ayet-i cellede buyuruyor ki Azze ve Celle, Estaizu billah, Ud'uni istecib lekum. Benden isteyin, istediğinizi vereyim. Çünkü Allah-u Teala'nın kendisinden istenmesi hoşuna gidiyor. Kul elini açıp da Cenab-ı Hak'tan bir şey istediği vakit sadece halledemediği bir şeyi Ya Rabbi aman Ya Rabbi sen büyüksün, sen çözersin demiş olmuyor. Aynı zamanda şunu diyor. Ya Rabbi ben eksiğim, Ya Rabbi ben noksanım, Ya Rabbi ben kendi işlerini halle bile takati yetmeyen bir kimseyim. Ama sen ol deyince olduransın. Sen gani mutlaksın, sen kadiri mutlaksın, sen isteyin vereyim diyensin. Yani ben kulum, sen Allah'sın. Dua etmek biraz bu da demek. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde 3 sınıf insanın duasının geri çevrilmeyeceğini ifade etmişler. Malumunuz. 1. Mazlumun duası. Mazlumun duasıyla Cenab-ı Hakk'ın arasında herhangi bir perde yoktur diyor Allah Resulü. Elini açıp da aman ya Rabbi dediği an o dua kabulü karin oluverirmiş. 2. Anne babanın duası. 3. Yolcunun duası. Hadis-i şeriflerde bu üçü ifade ediliyor. Hastanın duasının da makbul olduğuna dair rivayetler var. Hani bir hastayı kalkarsınız, ziyarete gidersiniz, geçmiş olsun dersiniz. Hasta böyle perişan vaziyette inler, aman bana dua edin der. O hastalara dua etmek lazım. Ama hastalara siz de bize dua edin. Cenab-ı Hak sizin duanızı geri çevirmez deyivermek lazım. Şimdi enteresan soru şudur. Bu üç ve hastayı da işin içine katarsak dört sınıf insanın duası kabul oluyor. Peki bedduası? Allah korusun bir de beddua var. Dua almak mühim bir şeydir ama beddua almamak çok daha mühim bir şeydir. O zaman buna da dikkat etmek lazım. Yolcudan beddua almamak lazım. Anne babadan beddua almamak lazım. Anne babaysak beddua etmemek lazım. Çünkü Cenab-ı Hak kabul ediverir yahu. Hani bir an canınız yanar evladınıza bir şey söyleyiverirsiniz. Allah-u Teala da onu kabul ediverir. Halbuki bir müddet sonra o meseleden dolayı evladınıza kızmaktan siz vazgeçeceksinizdir. Onun için beddua ederken aman böyle bir frene basmak, dua ederken de evlatlarımız için hayırlısını istemek lazım. Hasta, mesela sağlık çalışanları, Zor, çok zor bir işi ifa ediyorlar, koşturuyorlar, çileli bir işi yapıyorlar. Kadir kıymet bilirler, sabreder, tahammül edebilirlerse bu iş kendileri için ahiret akçesi olabilecek bir iştir. Neden? İnsan en çok, yani böyle uzun soluklu hastalıklar yaşayanlar ne demek istediğimi çok iyi bilecekler. Hastalık anında bir yardıma, bir imdada, bir medede ihtiyaç duyar. Canınız yanıyor, ağrıdan duramıyorsunuz, sıkıntılısınız ve kapı açılıyor, içeriye mütebessim bir şehre giriyor, halinizi hatırınızı soruyor. O size bir moral olur. Bazen evladınızın, bazen anne babanızın, eşinizin giremediği odaya işte onlar giriyor. O hasta bakıcısıdır, hemşiresidir, doktorudur, onlar içeri giriyor. Dolayısıyla onların yüzünden insan bir şefkat emaresi görmek ister. Ve bir tek tebessümleri bile canı gönülden bir Allah razı olsun demeye sebep olabilir. Onlar hastalardan dua almaya gayret etsinler ama bunu başaramıyorlarsa beddua almamaya gayret etsinler. Aynı şekilde asıl bugün anlatacağım hadise mazlumun duası üzerinden iki mesele ve bedduası üzerinden iki mesele. Mazlumdan da beddua almamak lazım. Biz çoğu zaman mazlumu şöyle zannederiz. Makamca yüksek birisi kendisinden aşağıda olan birisine zulmeder. O aşağıdaki adama da biz mazlum deriz. Onun ettiği duayı da ya da bedduayı da Cenab-ı Hak geri çevirmez. Halbuki bir tek böyle değildir ha. Bazen insan kendinden çok daha yukarıdaki insanlara zulmedebilir. Bu ne demek? Bak bunu anlatacağım. İkinci hikayede çok net bir şekilde anlayacağız ve Allah Allah böyle bir şey de olabiliyormuş, biz ne yapıyoruz diyeceğiz. Birincisi şudur. Horasan valisi var imiş vaktiyle Abdullah bin Tahir. Çok güzel bir adamcağız. Salih bir mümin, adil bir insan. Bir gün adamları bir hırsızlık olmuş, hırsızları yakalamışlar. Akşam vakti getirip zindana atacaklar. Nasıl olduysa hırsızlardan birisi kayışı kırmış kaçmış. Onu aramaya çıkmışlar gecenin karanlığında. Bulamıyorlar ve o sıra oralarda işi olduğu için gelen bir demirciyi o hırsız zannederek yakalamışlar. Artık tipi mi benziyordu, boyu posu mu benziyordu bilmiyoruz bunları. Yakalamışlar, onu da hırsızların arasına katmışlar. Adam aman ben hırsız değilim falan dediyse de dinlememişler. Hepsi beraber valinin huzuruna çıkmış. Vali mevzu nedir demiş. Efendim böyle böyle bir hırsızlık hadisesi oldu. Biz de bunları yakaladık. Bakmış kalbi kanaat edince atın zindana demiş. Zindancılar adamları alıp zindana atmışlar. Tabii hırsızlar kendi hallerinde aralarında muhabbet ediyorlar, sohbet ediyor filan. Mazlum demirci bir abdest almış. Bir köşede böyle başlamış namaz kılmaya. Namazını bitirmiş. Gecenin güzel vakitleri. Bak gecenin güzel vakitleri. Şimdi sadece bazı insanların duası makbuldür le kayıtlı kalmasın. Aynı zamanda bazı vakitlerde de dua makbuldür.
Mesela o cuma namazı vaktinde bir dua, yani istenenin geri çevrilmeyeceği bir vakit vardır diye haber veriliyor. Bazısı şöyle akıllılık yapar, o vakti bir denk getirsek filan. O vakti denk getirmek şöyle mümkündür. Vaat edilen saat 3 saatlik bir zaman aralığım var. O 3 saatlik zaman aralığında sürekli duayla meşgul olursan o vakti zaten denk getirirsin. Ama efendim hutbeden imam inerkendi, o zaman ben orada dua edeyim. Belki az önceydi, gider. O vaktin tamamının kadrini kıymetini bilmek lazım. Mesela Kadir Gecesi edilen dua, Ramazan akşamları, seher vakitleri, kulla Allah'ın arasındaki perdelerin inceldiği, kalktığı, böyle latifleştiği zamanlar vardır. El açıldığı vakit kabul edilir. Şimdi o adamcağız, salih bir adam, demirci, hırsız olduğu zannıyla atılmış hapse, namazını kılmış, güzel vakitlerde elini açmış, tam bir tevekkülle Cenab-ı Hakk'a yalvarmış. Bakın burada virgül koyalım. Tam bir tevekkülle ne demek? İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri Hikem-i Ataiyesinde bir 6. hikmette şöyle diyor bize. Duada ısrar etmene rağmen bağış zamanının gecikmesi seni ümitsizliğe düşürmesin. Zira Allah kabule kefildir. Ama senin kendine istediğin şeyde değil. Yani Allah duaları kabul eder. Duam kabul olmadı, istediğim verilmedi diye üzülme. Allah duaları mutlaka kabul eder. Ama senin istediğin şeyde değil, onun senin için istediği şeyde. Sen kendin için A'yı istiyorsundur da Allah senin için B'yi hayırlı kılmıştır. A için elini açarsın, sana B'yi verir. Sen de A verilmedi diye üzülürsün. Halbuki A'yı istemeseydin B de sana verilmeyecekti gibi. Bir de senin istediğin vakitte değil, onun istediği vakitte. Sen 3 gün sonrası için istersin de 3 ay sonra verir. Çünkü onun 3 ay sonra vermesi o zaman için sana hayır murad etmesidir de ondan dolayı orada vermiş. Şimdi bunun şerhinde diyor ki duanın kabulü için bazı şartlar vardır. Dua eden kabule inanacak. Yani yağmur duasına çıkıyorsan şemsiyeyi ve yağmurluğu yanında götüreceksin kardeşim. Bak bu yağmurun yağacağına inanacağım demektir. 2. Dua esnasında gafil olmayacak. Zira dua ve makamı hitap ve yalvarış makamıdır. Şimdi bu ne demek? Şimdi namaz bitti, tesbihat yapıldı. Subhanallah, Allah, ondan sonra la ilahe illallah, subhanallah, böyle bir hani ezber dualar vardı. Birbiri ardına takır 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 sıralanır. Allahümme salli amin. <laughs> Şimdi bak, duadan gafil olmayacak biraz bu demek. O an bir düşünün şimdi. Hani bir hastası olan bir insanın, ameliyata girecek bir insanın dışarıdaki yakarışını düşün. Başka hiçbir şey umurunda değildir. Allah'ım nasıl gönülden, nasıl ciğerden böyle yalvarır, yakarır ve ister.
Bir ne bileyim evladını askere gönderen bir anne, askerin o an bir çarpışmanın içinde olduğunu bilse başka bir şey umrunda olur mu? Diğer her bir şeyi bırakır ve böyle canı gönülden yakar. Mazlum olduğu halde sebepsiz yere ertesi sabah idam edilecek bir adamı düşün. Başka bir şey umrunda olur mu? Yapmaz. Elini açar, aslanlar gibi Cenab-ı Hakk'a yalvarır. İşte bu, ikincisi bu. Üçüncüsü de helal lokma diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki üstü başı dağınık, toz toprak içinde yollara düşen, ellerini göğe açıp Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvaran, fakat yediği, içtiği ve giydiği haram olan, haramla beslenen bir insanın duası nasıl kabul edilir? Bu önemli. Şimdi adam, bizim demirci, demek ki helal lokma yiyordu. Bu bir. İkincisi, demek ki Cenab-ı Hakk'ın kendisini işiteceğinden emindi, duasının kabul olacağından. Bu iki. Üçüncüsü, duasından gafil değildi. Hakikaten ne dua ettiğinin farkındaydı. O böyle dua ederken Vali Abdullah bin Tahir'in gece uyumuş rüyasında 4 tane iri yarı adam böyle izbandut gibi valinin olduğu yere gelmişler. Vali tahta oturuyor. Tahtı almışlar, ters çevirmişler. Vali bir uyanmış. Allah Allah, kanter içinde. Aman ya Rabbi, kalkmış bir abdest almış, namaz kılmış filan. Ondan sonra yatmış, aynı rüyayı bir daha görmüş. O dört izbandut gene gelmiş, valinin tahtını kaldırmış, ters çevirmişler falan. Uyanmış, demiş ki bunda bir iş var. Bir görevlileri çağırmış. Gelin bakayım demiş. Bugün demiş ne oldu, böyle olağanüstü bir şey var mı? O zindana attığımız adamların suçluluğundan emin misiniz? Bir yanlışlık, bir şey olmuş olabilir mi filan. Zindancı başı çıkmış huzura. Devletlum demiş. Hani burası zindandır. Suçluyla suçsuzun bazen birbirine karıştığı yerdir. Ayırt edilemeyeceği yerdir. Kim suçlu, kim suçsuz bendeniz bilmem. Hükmü siz verdiniz. Ama hani dün gece getirdiğimiz hırsızlar vardı ya. Onlardan bir tanesinin hali pek diğerlerine benzemiyor. O namaz kıldı, dualar etti. Sabaha kadar namazla, duayla, tesbihatla vakit geçirdi. Hali pek hırsız hali değildi. Hemen demiş onu benim huzuruma getirin. Hemen getirin. Adamı çıkartmışlar huzura. Vali dinlemiş, mevzuyu anlamış, onun hakikaten bir demirci olup hırsız olmadığına kalbi kanaat edince demiş ki kardeşim beni bağışla. Ben bir hata ettim, seni haksız yere bu gece zindanda tuttum. Beni affet ve sana 1000 gümüş hediye vermek isterim. Bu hediyeyi de kabul buyur. Ve lütfen bir daha bir ihtiyacın, bir sıkıntın, müşkülün olursa çık bana gel. Bir başkasına gitmeden önce bana gel. Dediği bu gayet iyi niyetle güzelce. Demirci memnun olmuş. Demiş ki efendim çok teşekkür ederim. Allah'ım razı olsun. Verdiğiniz hediyeyi kabul ederim.
Fakat benden bir müşkülüm olunca size gelmemi beklemeyin. Ben bunu yapamam. Vali diyor ki niye? Cevaba bakın şimdi. Diyor ki benim gibi bir fakir için senin gibi bir sultanın tahtını gecede birkaç defa ters çeviren Allah dururken gelip de ben senden mi bir şey isteyeyim? Ayıp olmaz mı? Çok güzel değil. Vali kalmış böyle. Demiş ki ben ondan isterim. Ben ondan isterim, benim müşkülümü o görür. Ahmet Murat'a selam olsun. Etkili yakınlarımızı yaktık diyor bir şiirinde. İnsan bazen etkili yakınlarını yakması lazım. Yani dara düşünce, müşküle düşünce, şunu arayayım da şu halleder, şu aracı olursa böyle olur, filan tavassut ederse şöyle olur. Tamam, zahirle de amel etmek lazım, ona da kıymet vermek lazım falan filan da etkili yakınları hiç olmazsa insan kalbinde bir yakı vermesi lazım. Allah var da, Allah var. Dönüp ona bir de nasihat etmiş. Demiş ki aman adil bir kimse olmaya devam et. Adaletten ayrılma. Hediyeni kabul ederim ama benden böyle bir şey isteme. Çünkü benim Rabbim var. Gördünüz mü güzelliği? Bak işte mazlum duası. Mazlum bedduası. Mazlumdu ve beddua etti. Şimdi başta bir şey söyledik. Peki onu nasıl izah edeceğiz? Burada vali üst rütbedeki bir adam ve tebaasından birisine yanlışlıkla zulmediyor. Adam mazlum oluyor, dua ediyor. Cenab-ı Hak valiyi böyle böyle rüyada ikaz ediyor. Bu tamam. Peki insan bazen kendi üstünde makam olarak, derece olarak, yaş olarak kendi üstünde olan birine de zulmedebilir demiştin Serdar Tuncer. O nasıl olacak? Bakın o da şöyle olacak. Sad bin Ebu Vakkas radıyallahu anh Hazreti Ömer Efendimiz zamanında Kufe valisi olarak atanmış. Hazreti Sa'd, sahabe-i kiram efendilerimizin radıyallahu anhum ecmaîn büyüklerinden. Fakat Kufe halkı şikayet etmiş. Hazreti Ömer'e gelmişler. Efendim adil değil, efendim işte namaz kıldırmayı bilmiyor filan gibi bir takım şeylerle şikayet ediyorlar. Şikayetler artınca Hazreti Ömer Sa'd'ı çağırıyor. İnanıyor, itimat ediyor, güveniyor. Bile bile yanlış yapmayacağından emin. Fakat buna rağmen şer-i şerif zahire göre hükmeder. Şikayet var. Gelsin bakalım bir de ondan dinleyelim. Hazreti Sa'd huzura çıkınca demiş ki elimden geldiğince adil olmaya gayret ediyorum. Bana söylediklerinden ben beriyim. Namazı Resul-i Ekrem Ekmelü Tahaya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den nasıl gördüysem öylece kıldırmaya gayret ediyorum. Vaziyet budur ama karar da senin ya emir el müminin. Hazreti Ömer böyle çok istemese de sevdiği bir dostu radıyallahu anh onun yıpranmasını istememiş. Onun orada o kadir kıymet bilmez insanlar arasında mahzun olmasını istememiş ve Ammar radıyallahu anh'ı Kufe valisi olarak tayin etmiş. Bu arada da bir soruşturma yapılsın diye görevlileri Kufe'ye göndermiş. Hazreti Sa'd orada diyor ki radıyallahu anh, ya Ömer eğer müsaade edersen Bu soruşturmayı yapacak olan kimselerle beraber ben de Kufe'ye gitmek istiyorum. Oraya gideyim ve ben de bir duyayım, hakikaten şikayet ne var, kim ne söylüyor anlayayım. Beraberce gidiyorlar. Soruyorlar. Herkes güzel şeyler söylüyor vali hakkında. Herkes güzel şeyler söylüyor. Herkes güzel şeyler söylüyor. Bir mescide geliyorlar. O mescitte bir adam Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh için diyor ki, 3 tane diyor şey vardır, sıkıntısı vardır diyor. Askeri harekatta ordunun başında bulunmaz. Hazreti Sa'd sessiz dinliyor. Halbuki böyle bir şey yok. Çıkıyor askerin başında daim. Malları eşit paylaştırmaz diyor. Böyle bir şey de yok. Hükmünde de adil değildir demiş. Böyle bir şey de yok. Hazreti Sa'd gönüllenmiş orada. Mahzun olmuş. Hani olmayan bir şeyden dolayı kendisine bir adamın o ya da bu sebeple iftira etmesi Hazretimin gönlünü mahzun etmiş. Kırılmış ve diyor ki Ya Rabbi, eğer bu adam benim için söylediklerini hani öne çıkmak için, fark edilmek için öyle lüzumsuz bir sebepten söylüyor ve bana bunların gerçek olmadığını bildiği halde bile bile iftira ediyorsa senden üç şey isterim Allah. Bir, bu adamın ömrünü uzat. Ömrü uzun olsun. Fakirliğini artır. Bir de onu fitnelere uğrat. Bakın şimdi burada mazlum duruma düşen vali. Zalim tebaadan birisi, halktan birisi. Küçücük adam kocaman adama nasıl zulmeder görüyor musunuz? Zulmediyor. Vali onun elinden mazlum. Vazifeden alınıyor filan. Ve o sıra elini açıp böyle diyor. Allah'ım ömrünü uzat, fakirliğini artır, onu fitnelere müptela. Şimdi bu hadiseyi bize aktaran zat diyor ki, ben bu işin arkasını merak ettim. Ömrümde yetti, akıbeti gördüm. Sad'ın ettiği bedduanın nereye varacağını merak ettiğim için adam görüyordum, bakıyordum adam ne olacak ahiri akıbeti diye. Yaşlandı diyor. Saçı, kaşı bembeyaz oldu. Ömrü o kadar uzadı, o kadar uzadı, o kadar uzadı. Fakirdi. Yiyecek ekmeğe muhtaçtı. Sağdan soldan insanların verdikleriyle ilgilenir, uğraşırdı. Bir de o yaşa, o hale geldi. Eli ayağı titrer, ayakta duramaz. Buna rağmen bir kadın sesi duysa döner oraya bakardı. Bir kadın cilve edecek olsa peşinden koşardı. Fitnelere de uğradı. O zaman anladım ki Sa'd'ın bedduası bu adam böyle yaptı. Kendisine varıp da sen niye bu haldesin deyince adam dedi ki ben biliyorum niye bu halde oldu. Beni bu hale koyan Sa'd'ın bedduasından başka bir şey değildir. Ben de istemiyorum bunları yapmayı ama o beddua beni bu hale getirdi. Aziz dostlar, İnsanız. Bir hayat yaşıyoruz. Dua almak kıymetli. Dua alınacak yerler tarif edilmiş. Yahu mazlumdan dua, anne babadan dua, yolcudan dua, hastadan dua, yolda kalmıştan dua, dilenciden dua, eşten dosttan dua, komşudan dua, evlattan dua. Yani insanın çalışanından dua, insanın beraber olduğu, bir şekilde karşılaştığı her insandan bir şekilde dua almaya gayret etmesi lazım. Bu çok kıymetli. Ama hiç olmazsa beddua almaması lazım. Bilemezsin ki bir yanlış yaparsın, bir hata edersin, haset edersin, fesat edersin, iftira edersin. Bir zulüm çıkar ortaya ve karşıdaki de o mazlum haliyle sana elini açıp beddua ediverir. O beddua da senin dünyada da ahirette de helakına sebep olur. Allah korusun. İnşallah bizler dua alan, beddua almayan, dua eden, beddua etmeyen kimselerden oluruz. Eyvallah.